Bazen soruyorlar, bu zamana kadar nasıl dayandınız? Soruyorlar, bu kadar iftiralara nasıl dayanıyorsunuz? Bu kadar problemlerle nasıl uğraşıyorsunuz? Ben bu soruları bile çok ayıp olarak kabul ederim. Çünkü bu şu demek oluyor yani. Bu soruyu soranın niyeti kötü olmayabilir. Farkında olmayabilir ama şunu söylemiş oluyor. Yani Allah için sabretmeye değmezken sen nasıl sabrettin? Bunu mu söylemek istiyorsun? Yani Allah için sabretmeye değmez ama sabreden nasıl sabrediyor onu mu soruyorsun? Mesela bir insana dense ki şu işleri yap, sabırlı ol, şunları yap, sana bir apartman vereceğiz. yirmi daireli, yüz daireli bir apartman sana vereceğiz. Sabreder mi, sabretmez mi? Ve sabrettiği zaman ona sorar mısınız? Nasıl sabrettin der misiniz? Apartman alacak. Apartman alacak. Nasıl sabrettin der misiniz? Şuna sabredersen, şunu yaparsan sana yüz kilo altın vereceğiz. Sana on ton altın vereceğiz. Deser, deseler, o da ona sabretse. Ona nasıl sabrettin der misiniz? Tam aksine elbette bir ton, on ton altın için sabrettin. Ben olsam ben de sabrederim demez miydiniz? O halde neden Allah yolunda sabredenlere bu soruları soruyorsunuz?